Muğla'nın Fethiye ilçesinde, tarihi Telmessos Antik Tiyatrosu görkemli bir konsere ev sahipliği yaptı. Fethiye Nev Eda Müzik Topluluğu tarafından düzenlenen Telmessos'ta Yaz Akşamı konseri büyük beğeni topladı.
Şef Adnan Albayrak yönetiminde Telmessos'ta Yaz Akşamı konserimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Ben sunucunuz Gülseren Pars. Değerli konuklarımız, Roma İmparatorluğu döneminde inşa edilen Telmessos Antik Tiyatrosu'nda yine sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Olağanüstü mimarisi ve büyüleyici atmosferiyle bu güzel yaz akşamında sizlere doyumsuz bir müzik ziyafeti sunacağız. Öncelikle Fethiye Belediye Başkanımız Sayın Alim Karaca'ya ve Kültür Merkezi Sorumlusu Sayın Semra Kahveci Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyoruz.
Düşündürdü yine beni gözlerin. Her bakışın içimde ateş olur. Beni benden alır senin sözlerin. Biri biter ötekisi dert olur. Beni benden alır senin sözlerin. Biri biter ötekisi dert olur.
Camdan sakız akıyor, kız nişanlın bakıyor. Oy zalım nenni nenni, koynundaki memeler, koynun.
Ki memeler turunç olmuş kokuyor. Oy zalım nenni nenni nenni. O yana da dönder sar beni, bu yana da dönder sar beni. Sağ yanımda yarem var, sol yana dönder beni. Bu yana da dönder sar beni, bu yana da dönder sar beni.
Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar.